Yani yüzeyde ne olduğu çok önemli değil. Zamanında da çok fazla yüzeyde depremler olup çok fazla kavimler helak edilmiş. Kur'an'da da yazar ama bu sesle ya da depremle olan helakların hepsinin sebebi olduğunu söylüyor Kur'an farklı surelerde. Oralardaki e, insanların çok fazla negatif işler yapıp Lut kavmi gibi e, orayı bir negatif enerji merkezi haline getirdiklerinde bu olayların deprem gibi helak durumlarının olmasına sebebiyet kapıyı aralıyorlar. Yani ilahi yasaların böyle işletildiği söyleniyor Kur'an'da. İşte o zaman sen bir günah işlediğin zaman şeytana kapı açmış oluyorsun. O hak ediş elde etmiş oluyor. Hani süre verilmişti ya kıyamete kadar bunlara. Bir hak edişleri var. Bizim bilmediğimiz bir hak ediş. Sebebi de burasının iblisin simülasyonu olması. Bu nedenle bir bölgede negatif ağırlaştığı zaman, haksızlıklar çok olmaya başladığı zaman, zulüm arttığı zaman bu tür durumlar söz konusu oluyor. Ha diyeceksin ki Japonya'nın ne günahı var, çok düzgün insanlar. Evet, ben de o bölgelerde yaşadığım için biliyorum. Son derece saygılı ve iyi insanlar. Ancak şimdi dünyadaki ırkların hepsinin farklı yerlerden gelme durumları söz konusu. Yani bunların da, ki Türklerle bunlar akrabadır aslında. Çinliler de aynı şekilde Mu'ya dayanıyor. Mu'nun karmasıyla alakalı bir durum bu. Onların yaşadıkları, o bölgedeki aşırı depremlerin olması, tam e, Pasifik plakasının en aktif yerinde bulunuyorlar. Ve bu dünya da eski dünya, geçen videoda anlattım. Atlantis'ten buraya aktarılan tohumlar sizin torunlarınız diyor. Dolayısıyla burada farklı ruh gruplarının ırklar haline dönüşmesi söz konusu. Ve her birinin de farklı karma, geçmiş günahları var. Zaman içerisinde de bu karmaları enkarnasyonlarda temizliyor bu ruh grupları.